Arkadaşlar, bugün çok istenen şu kendi yaptığım seriyi canlandıracağım. Evet. Başlayalım. Gel lan buraya eşek. Şimdi ağzını ettim. He oğlum, senin kolun yok ya. Yedik biz onu. He. Ee, vuramadım. Ee, oh lan oğlum, iyi vuruyorum şu an. Oh. Bismillah. Oh. Ananı. Şimdi o kafanı saksıya kıracağım. Kafamda saksı yok ki. Gel lan, sen kime karışıyorsun lan? Ee, ee, dikkat lan, benim kafamı kıracağım. Ben kıracağım senin kafanı. Gel lan. Gel lan. Oh anam. Gel lan. Adam tekte adam kafasına kırdı. Aha şimdi naneyi yedin. Abi bu konuşayım abi. Abi gelme abi. Abi yapma. Abi. Oh. Aha şimdi naneyi yedin sen. Oh. Ananı avradını. Şimdi ananı avradını. Gerizekalı. Gel lan buraya. Hı, bir dakika. Hı, hı, ne? Bir dakika arkadaşlar. Aksilik için çok özür dilerim. Hı, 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 tamam. Şimdi ananın anın. Ne yapacaksın lan? Ayı. Ayı diye ne bak sen. Bu arada tekrar özür dilerim. Aa, lan. Şimdi ananın laciverti boyadım ithalit. Şimdi ananın laciverti boyadım ithalit. Abi bokunuzu yiyeyim abi abi. Abi lan abi. Eee. Eee. Şimdi sana bir tane kafa atayım. Eee. Öldüm mü lan? Eee. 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 Oh. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.